We have to fight for every point to get away out of trouble. We're on a good way. The atmosphere is good. Attitude of the players is great at the moment. They fight. They work hard as a team. That's what we need, of course. And we look forward to the next games to come. First, Trabzon for the cup. That is Tuesday. And then we play an important one against Chivas. So today, tactically well done. Very good performance if you look at the spirit. We need a little bit more quality on the ball, and then we will score also a goal and maybe to win here the match. But that was for today maybe a little bit too much.
Evet, tabii ki bu skordan memnun olmak için sebeplerimiz var. Kolay bir deplasman değil Adana deplasmanı. Kolayca puanlar çıkarmıyor buraya gelen takımlar. Rakibe çok şans vermedik. Sanırım ödevimize iyi çalıştık ve iyi hazırlandık diyebilirim bu maça Antalyaspor olarak. Ve son 6-7 maça bakacak olursanız tek bir gol yemiş bir Antalyaspor'dan bahsediyoruz. Bu da takım savunması için çok iyi bir sinyal, çok iyi bir seviye diyebiliriz. Son pasları geliştirme zamanı sanırım bizim için. Çünkü bu şekilde son paslar ve son tercihlerde yapacağımız geliştirmelerle 3 puana daha kolay uzanabiliriz bu tür karşılaşmalarda. Ancak alınan bir puanın da önemi çok büyük. Keza tehlikeli bölgeden bir adım daha uzaklaşmış olduk bu alınan bir puanla. Oyuncu grubumuzun morali olsun, birlikteliği olsun çok memnunuz ve bu da dolayısıyla başarıyı getiriyor. Ve bu tür skorlar almamızı sağlıyor. Çok zorlu bir haftaya giriyoruz. Hafta içinde Trabzon deplasmanı, kupa mesaisi, hafta sonu içeride Sivas maçımız var. O yüzden tekrar çok iyi hazırlanma süreci geçirmemiz gerekiyor. Toparlanma ve hazırlanma süreci. Taktik olarak bu maçta çok iyi duruş sergilediğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi son pas ve tercihlerde daha kararlı, daha bitirici olabilseydik sanırım buradan da 3 puanla ayrılırdık. Teşekkürler.
İyi akşamlar. Sempre, ci abbiamo provato e questo ci deve dare soddisfazione, perché anche gli avversari abbiamo visto oggi che col pareggio erano contenti, questo significa che l'Adana inizia a essere temuta e questo è una soddisfazione. La tristezza non ci deve essere, perché abbiamo dato tutto in campo e abbiamo fatto il massimo. Sono partite che vengono decise da episodi, noi le abbiamo avute, Quelle poche occasioni non le abbiamo sfruttate e niente, adesso guardiamo alla prossima partita.
Tabii ki de her maçı kazanmak istiyoruz ama kazanamadığınızda da kaybetmemek çok önemli ve baktığınızda rakibimiz de beraberliğe kaldılar diye çok mutlulardı. Bu demek oluyor ki Adana Demirspor'dan korkmaya başladılar. İyi bir noktaya geldik ve tabii ki de bu tarz maçlarda aksiyonluk, anlık gelişen aksiyonlarla gelişebilen ve skoru değiştirebilen maçlar ve biz bu aksiyonlara da girdik ama maalesef atamadık. O yüzden üzgün olmamamız lazım. Verdiğimiz performanstan dolayı da mutlu olmamız gerekiyor. Yani tabii ki de bazen değişiklik yapmak takıma iyi gelecektir. Çünkü geniş bir takıma, kadroya sahibiz ve bazı futbolcuların da nefeslenmesi gerekiyor. Bu da bir gerçek. Ve soyunma odasını tabii ki de tutmanız gerekiyor her zaman elinizde ve bu değişiklikler bütün futbolculara iyi gelecektir. O yüzden herhangi bir şey söylemiyorum. Çünkü bütün kadromuza baktığınızda 25 futbolcuya sahibiz ve hepsi farklı farklı özelliklerle ve rakibe göre değiştirilebilecek şekilde ve bir geniş kadroya sahibiz. O yüzden üzülmemesi gerekiyor futbolcular. Tabii ki de daha çok motive olması gerekiyor. Ya biz tabii ki de kendi bir hedefimiz vardı. O da ligde kalmaktı. Sanırım şu ana kadar da netleştirdik bunu. Ama bundan sonraki maçlarda da tabii ki de içimizde olması gereken bazı hedefler var. Onları da başarabilmek için aynı bu maçta olduğu gibi son dakikaya kadar kazanmaya çalışmak ve sürekli gelişmek. Ondan sonrasında tabii ki de adım adım ilerlememiz gerekiyor maçtan maça. Ligin sonunda da nerelere kadar gelebileceğimizi de görmüş olacağız hep beraber.